Hafta başı aktarmıştık İstanbul bu hafta diplomasinin merkezi olacak diye. İran'la toplantılar, yani İran'ın nükleer testiyle ilgili yapılacak toplantılar Avrupa ülkeleriyle o yarın, ama dün İstanbul'daki çok uzun süredir devam eden o müzakerelerden bir yenisi daha oldu Rusya ve Ukrayna arasında. Yine bir sonuç çıkmadı.
Ateşkes yönünde bir anlayış oluştuğu takdirde izleme mekanizması bağlamında da gerekli altyapımız mevcuttur. Esir değişimlerini daha yapısal bir metodoloji temelinde yürütme konusunda da katkı verebiliriz.
Rusya-Ukrayna arasındaki 3. tur görüşmeye ateşkes umuduyla girildi. Ama taraflar ateşkes konusunda yine mutabakata varamadı. İstanbul Çırağan Sarayı'ndaki görüşmede taraflar sadece yeni esir takası konusunda uzlaştı. Ancak sayı açıklanmadı. Rusya ve Ukrayna önerilerini masaya getirdi. Taraflar pozisyonlarını basın toplantısıyla duyurdu.
Подобная встреча состоялась.
Ukrayna tarafına siyasi, insani ve askeri konularda çevrim içi toplantılar yapacak 3 çalışma grubu önerdik. Ukrayna bunu değerlendireceğini söyledi. İkinci önerimiz cesetlerin değişimi için 48 saatlik ateşkes oldu.
Ukraynalı yetkililer bu önerinin samimi olmadığını, bu önerinin ateşkes değil, insani ara olduğunu söyledi. Rusya'nın elindeki 330 Ukraynalı çocuğun takas konusu yapılmaması gerektiğini belirtti. Rus heyetinin başkanı Medinski ise çocukların teslimi için önceliklerinin ailelerinin tespit edilmesi olduğunu ifade etti.
Недоделанного гауляйтера.
Bu görüşmelerin bir liderler zirvesine evrilmesi, 3. tur müzakerelerden sonra da hala uzak ihtimal.
We propose to the Russian side to hold
Kalıcı ateşkes ve liderlerin olacağı toplantının Ağustos sonuna kadar gerçekleşmesini önerdik. Trump'ın verdiği süre içinde bu gerçekleşmeli. Ancak Rus tarafı hala ateşkese uzak.
Что на этой встрече?
Liderler düzeyinde bir görüşme için spesifik gündem olmalı.
Taraflar yeni görüşme için bir takvim belirlemeden ayrıldı. Yaklaşık bir saat süren heyetler arası görüşmelere MİT Başkanı İbrahim Kalın ve Genelkurmay Başkanı Orgeneral Metin Gürak da katıldı.
Rusya ve Ukrayna heyetleri bir kez daha İstanbul'un ev sahipliğinde bir araya geldi. Yine hem yerli hem de yabancı medya mensuplarının bu toplantıya da ilgisi yoğundu. Hem Ukrayna hem de Rusya tarafı ayrı bir basın masası oluşturdu. Basın toplantısını takip edecek basın mensupları o masalardan kartlarını aldılar.
Tarafların aynı anda yaptıkları basın toplantısını izlemek isteyen basın mensupları birbiriyle yarıştı.